Ne haber? Müsait misin? Ya bir şey mi? Kamera mamera işte. Ay, söyle olur. Ha, müsait misin? Bir dakika durun bir dakika. Ne yapayım ya? Şu kızla bir çekim yaptık kısa bir şey böyle. Heart of İstanbul'un Arapçasını söylettim falan. Ondan sonra bilmiyorum işte bir kıza dedim ki böyle İranlılar neden hoşlanıyor, neden hoşlanmaz, bunlar bize bir yaz. Ne gösterelim, ne gösterelim, bunlardan da bize bir bahset. Ondan sonra bu yani senin aklında olsa bir de bu kız şu anda Instagram'da 5000 tane takipçisi var. Yani kızın böyle birkaç özelliği daha var. Çünkü yarışmacı olduğu için. Yok yok gerek yok. Yani gerek yok.
Takipçisi var. Hani kızın da bu tip özelliklerini bir dosyaya koyalım. Haftaya ben bir Almanya'ya gidip geleceğim 7-8'inde. Olduğum zaman hani senin de müsait olduğun zaman şu belediyeden bir randevu var ki belediyeden başlayalım. Ondan sonra ben bir Ankara'ya gideceğim, orada bir şey var. Bakalım Ankara'dakilere bir şey çıkarabilirsek. Tamam, yayındayız, devam edelim, bir şey yok. Orada bakanlıkta bir şey çıkarabiliriz değil mi? Ona uğraşacağım. Durum bu. Durum bu. Haberler. Aynen öyle. Oradan başlayalım. O senin attığın şeyi de gördüm. Mimarlar şey mi? Odası mıydı? Müteahhitler mi? Mimarlar mı? Ona da bir gidip görüşmekte fayda var.
Odanın sesini almıyor. Tamamen senin sesin geliyor.
Tamam. Müdür bir dakika arayacağım seni. Alo. Bir 5 dakika arayacağım seni. Neyse.
Yani. Buyurun Serkan Bey.
Ben mi?
20 dakikamıza gayret edelim.
Allah. Nasıl başarılı? Duyuyor musun beni?
Şuradan sesi geliyor. Şuradan alıyor sesi.
Şuradan. Allah. Efekt açık burada, belki oradan gidiyor.
Hazirunu saygıyla selamlıyorum. Bugün anlatacağım konu,
İkideyim.
Seste bir problem varmış herhalde.
benim sunumum Amerika Birleşik Devletleri, Federal Almanya ve Birleşik
Birinin telefon konuşması yansıyor. Evet.
Ne mikrofon?
Krallığın vergi yargılama süreci nasıl gelişiyor, kaba hatlarıyla nasıl gelişiyor, o. Yani onun üzerine durmaya çalışacağım.
Hala mı?
Hala.
Öncelikle Amerikan vergi yargısından başlamak istiyorum.
Ses deneme 1 2 3.
Amerikan Vergi Mahkemesi Anayasa
Konuşmacının kamerasına geçeyim işte. Tamam, çeksin. Tamam.
Interkom'un kulaklığını üst mikrofona mı koydunuz? Mikrofonu kulaklığını mikrofona yakın, interkomun kulaklığını kameranın üst mikrofona yakın mı tuttun? Yayına benim sesim gitmiş demek ki oradan da geliyor.
Var mı?
Aynen. Şimdi şey konuşup onun sesi geliyor. İçeride. Ama şey.
Mümkün değil böyle bir şey. Teknik olarak imkansız ya. Teknik olarak imkansız.
Bence şeyi karıştırdılar, söyleyeyim sana.
Kaçımız?
Masadan bir şey yaptılar.
Sadece 5 dakika verelim.
Masada bir sıkıntı var.
Yani şöyle bir şey yapması lazım o zaman. Önden gelen ses, yani benden ses çıkıyor ki. Benim konuştuğum ses oraya gidiyor ki.
Bu mahkemelerde bizzat avukatlık temsil edilmek bireysel
Yani zaten teknik olarak imkansız.
IRS'e göre hile karşısında 90 günlük bir dava açma hakkımız var.
Efendim?
Vergi Mahkemesi de var. İlginç bir şekilde vergi mahkemesinin sınavından geçen avukatlar, onaylı avukatlar mükellefleri bu mahkemede savunulmuyor.
Evet. Evet, sizi çözmeye çalışıyoruz şu an.
Bunun dışında biraz mahkemenin yapı sisteme burada
Var mı hala?
olaylar ediliyor. Oraya gidemiyor. Bu üç mahkeme dışında ödeme zorunluluğu oluyor.
Bak.
O mahkemesinde orada verginizi ödeyip öyle
Allah Allah. Buradan bir ses.
böyle insanların
Şu an. Yani masaya göre bir ses var.
sebeplerden biri vergi aldığı kararlar oluyor.
Buradan yok.
Şimdi gerekçeleri neler?
Bizden çıkıyor. Bizden bir şey oraya geçiyor.
Değişik gerekçeler var.
Bundan da değil.
Gerekçelerden bir tanesi
Çünkü bizim sesimiz dönüyor şurada. Şu anda internet.
vergi mahkemesinin eğilimini Siyasi eğilimden veya o bölgesel yerel özellikten faydalanabiliyor. Gerekli bir şekilde bazı mahkemelerin yerelleştirme görevi var. Siyaset tam olarak yetmiyor. Kısmen siyasileşmiş bir şey.
Sen bir kanal geliyor. O da şeyden geliyor.
Amerika'da vergi yargı sistemi dikkat çeken
Sen oraya doğru ses gitmiyor.
da küçük olmasının bir şeysi. Dava isterse şart ve elini dolara
Yani laptop falan mı sesi açıyor ya?
İşi hızlandırma amacı var. Başkanın direkt atadığı hakimler değil bunlar. Amerikan başkanının bizzat vergi mahkemesi başkanının dışarıdan atadığı o mahkemenin hakimleri. Atama nasıl oluyor vergi mahkemesine? Hızlı bir şekilde geçeyim. 15 yıllığına atanıyor. Amerikan başkanı atıyor. Kongrenin onayı ve tavsiyesi şart. Tekrar atanabiliyor mu? Evet, tekrar tekrar atanabiliyor. Bunda bir sınır yok. Toplam 19 tane yargıç var. Asli yargıç sayısı. Bir de kıdemli yargıçlar var. Bunlar da emeklilik yaşı gelmiş, görevden ayrılmak durumunda olan yargıçlar. Bunların görevine son verilmiyor. Dilerlerse kıdemli hakim statüsüne giriyorlar ve mahkeme bunları geri çağırabiliyor. Mesela bir dava oluyor, gelin bu davayı görün diyorlar. Yani bilgi birikiminden faydalanıyor. Onursal üyelik gibi bir şey ama fiiliyatta da gerçekten hakimliğe bir devam söz konusu. Ama normalde 19 tane yargıcı var başkan tarafından atanan. Mahkeme hakimlerini 3 durumda sadece görevden alabiliyor başkan. Bu 3 sebep dışında hiçbir nedenden dolayı görevden alamaz. Bunlar görevi ihmal, yetersizlik ve görevi kötüye kullanma. Dışarıdan atanan hakimler de var. Dediğim gibi demin anlattım, küçük davalara bakan. Bunlar da 3. grup. Yani 3 tane grup var o mahkemede. Vergi mahkemesinin ara temyiz merci temyiz mahkemeleri. Mahkemeleri diyorum çünkü 13 tane sanırım bölge mahkemesi vardı. Temyiz mahkemesi vardı. İngiltere'yi birazdan anlatacağım. Orada bir tane mahkeme var. Bir İskoçya'da var. Bir de İngiltere ve Galler'de bir tane var. Ama Amerika'da 13 tane temyiz mahkemesi var. Vergi mahkemesinden aldığı kararı 90 gün içerisinde istediği temyiz mahkemesine götürebiliyor mükellef. Bu bir takım sıkıntılara neden oluyor şüphesiz. Dilerse hakim, mükellef vergi mahkemesinden 30 gün içerisinde kararı mütakiben 30 gün içerisinde davayı sonucu tekrar gözden geçirmesini de talep edebiliyor.
Yüksek mahkemeye, birazdan şekil olarak da slide'da göreceğiz. Yüksek mahkemeye, Supreme Court'a temyiz mahkemelerinden, bir nevi istinaf mahkemelerinden dava pek gitmiyor. İki sebebi var. Bir defa şeyin kabul etmesi lazım. Temyiz mahkemesinin kabul etmesi lazım. Court of Appeals. Yüksek mahkemenin de kabul etmesi lazım. Sadece ve sadece %1'i gidebiliyor. Yani bizim Danıştay gibi düşünürsek veya Yargıtay cezalar için %1'i davaların sadece oraya kadar süzülüyor. Gerçekten çok istisnai bir durum. Yani fiiliyatta temyiz mahkemelerine nihai karar merci diyebiliriz rahatlıkla. Çok önemli. Amerika'nın en güçlü mahkemeleridir temyiz mahkemeleri, ara mahkemeler. 9. Temyiz Mahkemesi'nin mesela yetki alanı 70 milyon kişiye hitap ediyor. Tek başına bir mahkeme. 179 yargıcı var. Dikkat ederseniz 179 yargıç var temyiz mahkemelerinde. Vergi mahkemesinde 13 tane asil şey var, yargıç var. Yaklaşık 7-8 tane kıdemli var. 4-5 tane de listeden hatırladığım kadarıyla 4-5 tane de şey var. Dışarıdan atanan hakim var. Yani temyiz mahkemesinin yargıç sayısı vergi mahkemesinin yargıç sayısından daha fazla. Temyiz mahkemelerinin daha doğrusu. İş yükü ortalama yıllık 10.000 dava, yılda 10.000 tane dava ortalama bitiriyorlar. Her yıl bir bu kadar da ilave ediliyor dava yüküne temyiz mahkemelerinin. Senato onayıyla Amerikan Başkanı tarafından atanıyor. Temyiz mahkemelerinin başkanları süresiz görevleri var. Vergi mahkemesinde 15 yıldı, temyiz mahkemelerinde süresiz. Süresiz derken yani emeklilik yaş haddi var. Oraya gelince tabii ki bitiyor. Böyle bir durum söz konusu. Basit bir şekil üzerinden de görürsek uyuşmazlık önce vergi mahkemesine gidebiliyor. Mükellefler dediğim gibi dilerlerse bölge mahkemesi, federal tazminatlar mahkemesi veya iflas mahkemesine götürebiliyorlar. İflas sorunu varsa işin içinde, davanın içerisinde, uyuşmazlığın içerisinde iflas da olması gerekiyor. Vergi mahkemesinden sonra nihai aşama da sayılabilen, fiilen nihai aşama, hukuken değil, fiilen nihai aşama sayılan temyiz mahkemesine, Court of Appeals'a gidiyor. Herhangi bir mahkeme olabilir. 13 tane mahkeme var. Oradan sonra da sadece ve sadece %1'i yüksek mahkemeye gidiyor, Supreme Court'a. Reform çağrıları var Amerika'da bu. Dikkat ederseniz biraz bir hafif bir karmaşa var. Yani mükellef vergi mahkemesine gidebiliyor ama diğer 3 tane mahkemeye de gidebiliyor. Bir de 13 tane temyiz mahkemesi var ve bu mahkemelerin de çelişen kararları oluyor. Inconsistent results dedikleri ve hometown results, yani yerel etkilerden bahsetmiştim ya, her bir mahkemenin yerel etkiler altında olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Tabii bir de diğer bir gerekçe de vergi mahkemesi değil tek merci. Uyuşmazlık vergi mahkemesi haricinde 3 tane daha mahkemeye gidebiliyor. Bunlar sıkıntı yaratıyor. Çelişkili, birbiriyle tutarsız sonuçların ortaya çıkmasına neden oluyor.
O yüzden söylenen şu, ya sadece vergi mahkemesi ne gidilsin ya da vergi mahkemesinden çıkan bir dava sadece uzmanlaşmış bir temyiz mahkemesine gitsin. Yani 13 tane mahkemeye gitmesin, 13 tane temyiz mahkemesi olmasın deniyor. Bu ne getirecek? Uzmanlık, standartizasyon, yeknesaklık ve tarafsızlık getireceğini iddia ediyorlar. Kongrede zaman zaman gerek vergi avukatlarının baroları, gerekse kongrenin hem senato hem temsilciler meclisi ayakları zaman zaman uğraşıyorlar bunun için ama Amerika'da kolay kolay mahkeme kurmak, mahkeme kaldırmak, bir yasayı değiştirmek çok güçtür. Bizim ülkemiz gibi değil. Alman vergi yargısına şöyle bir bakalım. Vergi mahkemesi ilk derece mahkeme orada. Tek mahkemedir, tek mercidir. Bir tek oraya başvurabilirsiniz. Amerika'daki gibi 3 tane daha mahkeme yok. Finanzgericht kuruluşu 1966 ama birazdan göreceğiz. Temyiz mahkemesi, tek temyiz mahkemesi var Almanya'da. Yine çok temiz bir şekilde. Ben Alman sistemini çok daha fazla beğendim. Basit çünkü. O daha da geçmişe gidiyor. Yani vergi mahkemesi dediğimiz Finanzgericht 1966 yılında kurulmuş. İki dereceli bir sistem var Almanya'da. Çok basit. Şimdi istinaf mahkemesi düzeyinde dedim vergi mahkemesine ilk derece mahkemesi ama sebebi şu. Almanya'da 3 tane idare mahkemesi var. Sosyal idari mahkeme, Alman Sosyal Mahkemesi, Federal Sosyal Mahkemesi, Alman İdare Mahkemesi ve Alman Vergi Mahkemesi. Bu sosyal mahkeme sosyal haklara bakıyor. İdare mahkemesi de idarenin diğer işleyişini, diğer iş ve işlemlerini denetliyor. Bu ikisinin bir var, üst merci var, bir temyiz mahkemesi. Ama vergi mahkemesinin öyle bir durum yok. Vergi mahkemesinden çıkan bir karar doğrudan Federal Vergi Mahkemesi'ne gidiyor. Doğrudan. Dava açmak tahsilatı durduruyor mu? Bu arada Amerika'da herhalde unuttum söylemeyi ama dava açmak vergi mahkemesinde, diğer mahkemelerde değil, ödeme zorunluluğu kuralı var. Vergi mahkemesinde dava açmak tahsilatı durduruyor. Hem vergilerin hem cezaların. Almanya'da ise böyle bir durum yok. Otomatikman resen tahsilat durmuyor. Hem hem cezalarda hem vergi aslında. Ne oluyor? Mükellef ayrıca bir dava açıyor. Paralel bir dava. Bir nevi yürütmeyi durdurma için başvuruyor. Mahkeme yürütmeyi durdurursa tahsilat duruyor. Onun dışında böyle bir olay yok bizdeki gibi veya Amerika'daki gibi. İngiltere'de de öyle bir şey var. Almanya'ya benziyor. Biraz farklı. Orada idareye başvuruyorsunuz. Her eyalette en az bir tane vergi mahkemesi var. 16 tane eyalet var Almanya'da. 2 eyalette 2 tane vergi mahkemesi var. Toplam 18 tane vergi mahkemesi var. Yaklaşık 600 vergi hakimiyle çalışıyor. Yıllık iş yükü de 50 bin 60 bin civarı. Bunun sadece ortalama 3 bini, yaklaşık %5 diyebiliriz, 3 bini Alman Federal Vergi Mahkemesi'ne gidiyor.
Anayasa Mahkemesi hariç Almanya'da 5 tane yüksek mahkeme var. Federal Adalet Mahkemesi bu bizim Yargıtay gibi. Federal İş Mahkemesi özel hukukla ilgileniyor. Federal İdare, Sosyal ve Vergi Mahkemeleri de bunlar da idare mahkemeleri. Bundesfinanzhof bizim vergi mahkemesinin üst temyiz birimi. Bunların hepsi, pardon, bunların Anayasa Mahkemesi hariç bu federal yüksek mahkemelerin 5 tane federal yüksek mahkemenin dayandığı noktada anayasanın 95. maddesi. Almanya'da anayasaya basit temel kanun da deniyor. Basic Law. Onların temel kanunun 95. maddesine istinaden kurulmuş mahkemeler. Bundesfinanzhof çok köklü bir geçmişe sahip. 1900, her ne kadar 1950'de kurulmuş olsa da kağıt üstünde 1918'e kadar gidiyor şeyi, kökleri. Alman Kraliyet Vergi Mahkemesi'nin mirasçısı. Vergi uyuşmazlıklarında dediğim gibi nihai karar merci. Çok güzel bir şekilde somut norm denetimi de yapıyor. Çünkü tek görevi uyuşmazlığı çözmek değil, Alman vergi mevzuatının, özellikle Alman yasalarının, vergi yasalarının Alman anayasasıyla uyumlu olmasının yönünde de gayret sarf ediyor. Ne yapıyor? Kendisi karar vermiyor. Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyor. Anayasa Mahkemesi o kararı görüyor ve davayı bekletiyor Yüksek Mahkeme. Vergi Yüksek Mahkemesi. Neticeyi alınca da davayı sonuçlandırıyor. Alman vergi yargısından devam edelim. Federal Mahkemenin 11 tane senatosu var. Senato deniyor, dairesi var. Bu senatoların her biri 4-5 tane üyesi ve bir başkanı var. Toplam 60 tane yüksek hakim var. Her bir senatoda uzmanlaşmış. Hangi konuda uzmanlaşmış? Her bir vergi tipinde. Mesela gelir ve kurumlara bir daire bakıyor. Dolaylı vergilerden ÖTV bir daire bakıyor. İşte veraset intikale bir vergi şey bakıyor, daire bakıyor. Bu mahkeme içerisinde bir büyük senato var. İçtihadı birleştirme işlevi olan bir senato. Bu senatonun üyeleri de Alman Federal Vergi Mahkemesi'nin başkanı ve her bir senatonun, dairenin başkan olmayan üyeleri. Yaklaşık 11, 1, 12 tane üyesi var. Yaklaşık değil, 12 tane üyesi var. Bunlar içtihadı birleştiriyorlar. Yani iki tane senato, yani iki tane daire arasında çelişkili karar verilirse bu çelişkiyi gideriyor. İstikrar ve standartizasyon sağlıyor. Bir de Yüksek Mahkemeler Ortak Senatosu var ki bu da Alman Federal Vergi Mahkemesi'nin diğer yüksek mahkemelerle çelişkili kararlar vermesi durumunda ortaya çıkan bir senato. Her bir yüksek mahkemeden bir üye veriliyor bu senatoya, bu yüksek ortak senatoya ve mahkemeler, yüksek mahkemeler arasındaki çelişkiyi gideriyor bu senato. Alman mahkemesi, vergi mahkemesi, temyiz mahkemesi değil, federal mahkeme değil, temyiz yolu açıktır demedikçe kararlar temyiz edilemez.
Dediğim gibi iş yükü Federal Mahkemenin, Federal Vergi Mahkemesi'nin %5. Bu onlar için büyük bir avantaj. Ortalama dava süresi 21 ay. Fakat Anayasa Mahkemesi'ne giderse son norm denetimi yüzünden, Büyük Senato'ya giderse veya Avrupa Adalet Divanı'na, çünkü Avrupa Birliği üyesi Almanya, Avrupa Adalet Divanı'na giderse davayı bekletiyor. 21 ayı da geçebiliyor. Anayasa Mahkemesi'nin ne tür bir işlevi var? Supreme Court gibi değil, Amerika'daki yüksek mahkeme gibi değil. Kesinlikle Federal Vergi Mahkemesi'nin, Bundesfinanzhof'un hiçbir kararını vergi hukuku yönünden değerlendiremiyor. Temyiz merci, nihai temyiz merci Bundesfinanzhof. Anayasaya aykırılık teşkil ederse Anayasa Mahkemesi'ne gidiyor. Onun dışında Anayasa Mahkemesi'ne Alman Federal Vergi Mahkemesi'nden, yani temyiz mercinden kesinlikle dava gitmez, gidemez. Seçim 32 üyeli bir seçici kurul var. Her eyaletten 16 tane eyalet var. Dediğim gibi her eyaletten bir sorumlu bakan ve Alman Meclisi'nin, Bundestag'ın seçeceği 16 tane üyeden oluşan bir seçici kurul var. Bu da Alman Federal Mahkemesi'nin üyelerini seçiyor. Bu komisyonun başkanı Federal Adalet Bakanı, bunun oy verme yetkisi yok ama üyeleri veto etme yetkisi var. Alman vergi yargısında Federal Vergi Mahkemesi'nin çok önemli bir işlevi var. Bir kere uygulamaya yön veriyor. İdare, uygulamanın tarafları, Alman Gelir İdaresi, muhasebeciler, mali müşavirler çok önemsiyorlar ve dikkatle takip ediyorlar. Yönetmelik ve tebliğ, bu arada şunu söyleyeyim, Alman Federal Mahkemesi'nin kararları bağlayıcı değil, şey için değil, sadece davanın taraflarını bağlıyor. İdareyi bağlamıyor. Ama idare ne yapıyor? Kendince uygun gördüğü kararları tebliğlere, yönetmeliklere derc ediyor ve vergi dairelerini bağlayıcı hale getiriyor. O zaman zaten vergi dairelerinde, yani idareyi de bağlıyor. Bazen gelir idaresi şerh koyuyor, yani muhalefet ediyor. Diyor ki tarafları sadece bağlar, ben bu karara katılmıyorum diyor. Bir nevi mahkemeye diyor ki sen bu kararı verdin Federal Vergi Mahkemesi, lütfen bizzat kararını bir daha gözden geçir. Mahkeme bir dahaki sefere benzer bir durumu tekrar gözden geçirdiğinde aynı karar vermişse artık idare pes ediyor ve bunu tebliğlere koyabiliyor, yönetmeliğe koyabiliyor, kabul ediyor. Yani mahkemeye bir nevi mesaj gönderebiliyor bazen. Bu durumda ne oluyor? Eğer mahkeme değişik, çelişkili bir karar verirse Federal Maliye Bakanı devreye giriyor. Bundestag'da vergi yasalarının değiştirilmesine yönelik kanun tasarısı oluşturuyor. Alman vergi yargısı dediğim gibi çok basit, uyuşmazlık vergi mahkemesine gidiyor ve yalnız vergi mahkemesine gidiyor. Amerika'daki gibi değil. Vergi mahkemesinden sonra da sadece bir tane federal vergi mahkemesi var ki bu hukuken de fiilen de nihai temyiz merci. Nokta nokta koydum şeyi, çizgiyi, sebebi de şey, sadece anayasaya uygunluk denetimi yapabiliyor Anayasa Mahkemesi, Alman Anayasa Mahkemesi. Son olarak hocam süre açtık mı?
Öyle mi? İngiltere çok basit, hemen bitiyor. Kusura bakmayın, özür dilerim. İngiltere vergi yargısını hemen hızlıca geçelim. İngiltere'de mükelleflerin 3 tane hakkı var. Gözden geçirme isteyebiliyorlar. HMRC'den, yani İngiliz Gelir İdaresi'nden, Gümrük ve Vergi Gelirleri İdaresi'nden işlemini gözden geçirmesi için talepte bulunuyor. HMRC'den bir tane o işle hiç ilgilenmemiş bir şahıs alıyor o işi, bir daha bir bakıyor. Hiç alakası yok, dahili olmayan biri. Bir nevi üçüncü göz gibi bir şey. Tekrar bakıyor, durumu mükellefe bildiriyor. Mükellef mutlu değilse bu karardan mahkemeye gidebiliyor. Bir de uyuşmazlıkların alternatif çözümü var. Burada da üçüncü bir göz geliyor. Bu yasal bir müessese. Mükellef ve gelir idaresi bir kişi belirleyebiliyorlar. Onun masrafını da karşılıyorlar. Bu üçüncü göz olayı tekrar gözden geçiriyor ve daha mahkemeye gitmeden bunu sonuçlandırmaya çalışıyor. Tabii ki ilk derece idare mahkemesi var. First Tier Tribunal. Şimdi bu tribünal sistem courtlardan, mahkemelerden sadece usul yönünden farklı. Yoksa orası da bir mahkeme. Bir takım usul, prosedür şartları yok. Mesela kafalarına şey geçirmiyorlar, peruk geçirmiyorlar. Çok sıkı şartları var İngiliz ve yargı sisteminin. O şartlar yok. Yoksa bu da bir mahkeme statüsünde. İki dereceli bir sistem var ama üstte bir temyiz mahkemesi. Daha doğrusu iki tane daha temyiz mahkemesi var. Şekilden göreceğiz. Toplam 7 tane daire var bu tribünal sistemde, tribunal sistemde. 7 daireden bir tanesi vergiye bakıyor. Mahkemenin başkanı da vergi mahkeme sistemiyle ilgilenen bakan, Lord Chancellor o ünvanlı bakan onayıyla kraliçe tarafından atanıyor. Mahkeme statüsünde dediğim gibi mahkemelerden de birazcık farklı. Yani tribunal courtlardan birazcık farklı ama usul yönünden farklı. Yoksa bu mahkemenin de üyeleri hakim statüsünde. Dava açmak tahsilatı resten durdurmaz. Almanya'daki gibi benziyor biraz. Amerika'da durduruyor, burada durduruyor. Aciz başvurusunda bulunmanız gerekiyor gelir idaresine. Gelir idaresi uygun görürse, aciz içerisinde olduğunuza karar verirse tabii ki şey durabilir. Vergi cezalarında ne oluyor? Otomatikman duruyor tahsilatı. Dava açma süresi 30 gün tebligattan itibaren. Gelir idaresine doğrudan vergiler için ilginç bir şekilde önce başvurmanız lazım mahkemeye gidebilmek için. Başvuru yapıyorsunuz, sonra mahkemeye gidiyorsunuz. Ya bir daha gözden geçir diyorsunuz. Ama dolaylı vergilerde böyle bir başvuru zorunluluğu yok. Niye böyle bir şey yapmışlar? Açıkçası anlam veremedim. İkinci derece idare mahkemesi var. First Tier Tribunal'ın üstündeki biliyorsunuz idare mahkemesinin 7 tane dairesi var dedim. Bir tanesi vergiyle ilgileniyor. O mahkemenin üstünde bir de temyiz mahkemesi var. Temyiz merci. Bu bir istinaf mahkemesi. Her iki mahkemenin de onayı şart. Hem alt mahkemenin hem bu mahkemenin 4 tane dairesi var. Bir tanesi vergi olaylarına bakıyor. Etkili bir çözüm kapasitesi var bu iki mahkemenin de. Çünkü uyuşmazlıkların Büyük bir kısmı birinci derece ve ikinci derece mahkemelerde sonuçlanıyor. Temyiz merci de temyiz mahkemesi. İngiltere'de temyiz mahkemesi var, İskoçya'da temyiz mahkemesi var. Birleşik Krallığın Galler ve İngiltere ve İskoçya olmak üzere iki şey var, hukuk sistemi var. İskoçya'da kıta Avrupa sistemi, diğer iki ülkede İngiliz hukuk sistemi var. 38 yargıcı var, ceza ve hukuk bölümlerinden oluşuyor. Kararları nihai değil bu temyiz mahkemesinin, Upper Tribunal'ın, yüksek mahkeme, pardon, temyiz mahkemesinin kararları nihai değil. İngiliz Birleşik Krallık Yüksek Mahkemesi'ne gidiyor. Amerika'ya benziyor. Ama son derece istisnai. Zaten uyuşmazlıkların çok büyük bir kısmı ilk iki süreçte şurada kırmızı ve mavide çözümleniyor. Yüksek Mahkemenin kararları tabii ki nihai ama çok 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 istisnai bir şekilde oraya ulaşıyor. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sayın Başkanım, kusura bakmayın süreyi de <laughs> geçtiğim için.
Sayın Serkan Üstad'a çok teşekkür ederiz. Üç ülkenin vergi yargısını bu kadar yalın, öz ve anlaşılabilir bir şekilde bize ilettikleri için, aydınlattıkları için çok teşekkür ederiz. İkinci konuşmacımız Üstad Sayın Tamer Gündoğdu. Vergi incelemelerinde mükellef hakları ve vergi yargısı oldukça kapsamlı bir konu. 20 dakika içinde bize özetlemeleri rica ederiz.